Selam gençler, tekrar TYT sorularıyla karşınızdayım. Hemen ilk sorumuzda başlayalım. Birinci sorumuzda A, B ve C sıfırdan ve birbirinden farklı rakamlar olmak üzere ondalık gösterimleri verilen 3 tane sayımız var. Sıralama konusunu yanlış öğrenen Alican, birler basamağı yerine onda birler basamağına göre sıralama yaptığında K küçük L küçük M'yi bulmuş. Doğru sıralama nedir diye bir sorumuz var. Şimdi Alican'ın bulduğu sıralama K küçük L küçük M. Onda birler basamağında bunların karşılığına bakarsak K'nın karşılığında B, L'nin karşılığında C ve M'nin karşılığında A var. Doğru sıralama, yani birler basamağına göre olan sıralamayı yaparsak B'nin karşılığında L, C'nin karşılığında M ve A'nın karşılığında K olması gerekiyor. Dolayısıyla da doğru cevabımız Ceyhan seçeneği olacaktır. Bir sonraki sorumuzda her iki tarafında da 0,8 cm mesafe olan 10 santimetrelik bir cetvelin altına her iki tarafında da 0,2 cm mesafe olan 6 santimetrelik özdeş iki cetvel boşluk bırakılmadan uç uca eklenerek sol taraftan hizalanıyor. Buna göre 10 santimetrelik cetvelin sağ kenarı 6 santimetrelik cetvelin hangi noktasıyla hizalanmıştır demiş. Yani şuradaki noktayı bulacağız. Şimdi üst taraftaki cetvelimizin tamamının uzunluğunu bulalım. 10 santimetremiz zaten var. Ancak sol taraftan ve sağ taraftan 0,8 santimetrelik boşluklarımız var. O zaman toplam uzunluğumuz 10 artı 1,6'dan 11,6'ya eşit olacak. Alt taraftaki cetvellerimize de bakalım. Birinci cetvelimizde 6 santimetremiz zaten var ama yine sol tarafta ve sağ tarafta 0,2 santimetre boşluğumuz var. Aynı şekilde ikinci cetvelin de sol tarafında 0,2 santimetre boşluğumuz var. Buraya kadar olan toplam uzunluğum o zaman 6 artı 0,6'dan 6,6'ya eşit olacak. Toplam uzunluğum 11,6 olacağına göre 11,6'dan 6,6'yı çıkardığımızda sağ tarafa denk gelen değerimiz 5 olacaktır. Yani Denizli seçeneği doğru cevaptır. Üçüncü sorumuzda bir açılışa katılan 25 davetlinin her biri için mandalina, nar ve portakal suyunun her birinden birer bardak hazırlanmış ve davetlere ikram edilmiştir. İkram edilen bu içeceklerle ilgili bazı bilgilerimiz var. Birinci bilgimiz, tüm davetliler en az bir çeşit içecek alacak. İkinci bilgimiz, aynı çeşit içecekten birden fazla bardak bulunmuyor. Ve üçüncü bilgimizde de yalnızca iki çeşit içecek alan davetli bulunmuyor demiş. Açılış sonunda 7 bardak mandalina, 8 bardak nar ve 9 bardak portakal suyu alınmadığına göre 3 çeşit içecek alan kişi sayısı kaçtır demiş. Hemen 3 tane küme oluşturalım. Şöyle birinci kümemiz, ikinci kümemiz ve şu da üçüncü kümemiz olsun. Birinci kümemize mandalina, ikinci kümemize nar, üçüncü kümemize de portakal diyelim.
Üçünü de içeni istediği için üçünün kesişim noktasına x diyelim. Yalnızca 2 tane içecek içen olmadığı için buraları kapatabiliriz. Toplamda hepsinden 25 tane içeceğimiz var. 25 tane mandalinanın 7 tanesi içilmediğine göre 18 tanesi içilmiştir. X tanesi ortak olduğu için o zaman buradaki boşluğa 18 eksi x kalacak. Nar için 25 tane içeceğimiz var. 8 tanesi içilmediğine göre 17 tanesi içilmiş. X tanesi ortak olduğu için boşluğa 17 eksi x kalacak. Aynı şekilde portakal için de yaparsak 25 portakalın 9 tanesi içilmediği için 16 tanesi içilmiş. X tanesi ortak olduğu için 16 eksi x tanesi içilecek. Bunların toplamı davetli sayısına eşit olmak zorunda. Yani 18 eksi x artı 17 eksi x artı 16 eksi x artı bir de üçünün kesişim noktası olan x'i toplayıp düzenlersek 51 eksi 2x eşittir 25 olacaktır. 2x'i sol tarafa, 25'i sağ tarafa attığımızda 26 eşittir 2x'e, x buradan 13 olarak gelecektir. Zaten bize de bunu soruyor. Doğru cevabımız Denizli seçeneği olacak. Bir sonraki sorumuzda üzerlerinde kütleleri yazılı olan ağırlıklar eşit kollu bir terazinin kefelerine şekildeki gibi yerleştirilerek terazi dengelenmiş. B kefesindeki bir ağırlığı alıp A'ya koyacağız ve alttaki ağırlıklardan da bir tanesini alıp tekrar B'ye koyduğumuzda terazimiz yine dengede oluyormuş. Buna göre bu işlem sırasında B kefesine eklenen ağırlığımız kaç gramdır demiş. Bakın 40 gramı alıp B'ye, 20 gramı da buradan alıp A'ya eklerseniz ağırlıklarımız yine dengede olur. Sol tarafımız 45 artı 20'den 65. Sağ tarafımızda 25 artı 40'tan 65 olacaktır. Dolayısıyla da ağırlığımız 40 gram olacaktır. Edirne seçeneğimiz doğru cevap. Gelelim son sorumuza. Burada da kirazın kilogramını KTL'den, muzun kilogramını ise MTL'den satan bir manava gelen bir müşteri 3 kilogram kiraz ve 3 kilogram muz alıp manava 30 TL vermiş. Sonra da aralarında şöyle bir muhabbet geçmiş. Manav hiç bozuk parasının olmadığını, bunun yerine 1 kilogram daha kiraz vermesini söylemiş. Burada bir duralım. 3 kilogram kiraz, 3 kilogram muz aldım, 30 TL verdim. Para üstü yerine ben manavdan artı 1 kilogram daha kiraz aldığımda bu 30 TL eşit olacaktır. Müşteri de daha fazla kiraz istemiyorum. Normalde 3 kilogram kiraz, 3 kilogram muz almıştı. Kiraz almak yerine 1 kilogram daha muz alayım. Bunun yerine ben sana 3 TL daha vereyim demiş. Yani 30 yerine 33 lira verdiğinde 1 kilogram daha muz alabiliyor. Bunları düzenlerseniz yukarıdaki denklem 4 tane kiraz artı 3 tane muzdan 30.
Aşağısı da 3 tane kiraz artı 4 tane muzdan 33 TL gelecek. 2 tane bilinmeyenim var. Bir tanesini yok edeceğiz. Bakın bunları taraf tarafa çıkartırken şurayı 3 ile aşağıyı da 4 ile çarptığınızda kirazlar birbirini götürür. Aşağıdan yukarıyı çıkartalım. Eksiyle uğraşmamak için. 4 ile 4'ü çarptım 16 tane muz yapar. 3 ile 3 çarptım 9 muz. 16 muzdan 9 muzu çıkardığımızda 7 muzumuz kalacak. Yani 7 kilogram muzumuz. 4 ile 33 çarptığımızda 132, 3 ile 30'u çarptığımızda 90, 132'den 90'ı çıkardığımızda da 42 gelecektir. 7 kilogram muz 42 liraysa o zaman 1 kilogram muz 6 lira gelecektir. Muzu bulduğumuza göre yukarıdaki denklemde 4K artı 3 muzumuz vardı. Muz yerine 6 yazdığımızda 4K artı 18 eşittir 30. 4K eşittir 12. K da buradan 3 gelecektir. Dolayısıyla da bu ikisinin toplamı 9 olarak bulunacaktır. Doğru cevabımız Edirne seçeneği olacak. Tekrar 5 farklı soruyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.